Anadolu Oyuncak Müzesi olarak bu yıl açıldık. yirmi dokuz Eylül'de açıldık. Açılış aşamasından sonra da gayet güzel bir serüvenimiz oldu. Ama tüm vitrinlerle alakadar olan Hakan Tütüncü mesela, onun ismini en başta zikretmemizin sebebi tüm vitrinlerde parmak izinin olması. Bir belediye başkanının böyle bir müzede her vitrinde parmak izinin olması bizim için çok önemliydi. Burada dünyanın tüm oyuncaklarını görecek misafirlerimiz ama bu oyuncak ekseninin etrafında da Anadolu'nun omurgasında asıl izleyecekler bu oyuncakları. Aynı tarihlerde Anadolu coğrafyasında hangi oyuncaklarla çocuklar oynadıysa aynı tarihlerde dünyanın çeşitli ülkelerinde çocuklar hangi oyuncaklarla oynamış onları anlayacaklar, görecekler. Burada biz bir oyuncağın hikayesini insanlığın hikayesiyle harmanladık. Anlatırken de dünyanın tüm oyuncak müzeleri neredeyse gezildi. Hepsinden e, enstantaneler görüldü. Ama aynısını yapmamak için gezildi. Biz onları dolaşırken, onlardan fikirler edinirken aynısını yapmayalım diye dolaştık. Farklı bir şey yapmak için yola çıktık. E, bu farklılığı da halkımıza yansıtmaya en iyi şekilde e, gönül verdik, hizmet etmeye çalışıyoruz. E, Bu müzeyi gezerken birkaç detay anlatayım. on beş odamızda yetmiş dört farklı vitrinde dört bin metrekare alanda halkımızı e, kabul ediyoruz. Bu on beş odamızın hepsi on beş ayrı temada. Yani ziyaretçilerimiz bu çatı altına girdiklerinde on beş farklı müzeyi gezmiş gibi olacaklar. on beş farklı müzeyi bir kapıdan girerek gezmiş olacaklar. Hepsine ayrı ayrı çalışıldı. Temasından tutun da tüm teşhirine, tanzimine kadar. Bahçemiz var. Bahçemizi görmelerini ısrarla tavsiye ediyorum. Türkiye'nin en geniş oyuncak müzesi bahçesine sahibiz. Bir kara trenimiz var. Nostaljik bir kara trenimiz. Çocuklarımız ve velilerimiz orada geldiklerinde bir nostaljik tur atıyorlar. Alt katta da atölyelerimiz mevcut. İşte oyuncak ve sanat atölyemiz var ve çocuk kütüphanemiz var. Burada veli geldiğinde çocuğunu atölyeye bırakıyor ya da kütüphaneye bırakıyor. Kendisi de gezebiliyor. Ayrıca hem keyifli bir müze turu yaptıktan sonra orada kütüphanede veliler de katılabilirler. Atölye çalışmalarına da ailecek aldığımız çalışmalar da oluyor. Ahşap oyuncak yapıyorlar birlikte aileleriyle. Hem de e, güzel bir günün ardından da onlara bunları veriyoruz. Evlerine hatıra olarak götürüyorlar. E, müze atölyesiyle de, kütüphanesiyle de, bahçesiyle de, kendi binasıyla da çok farklı bir yer. Gelmelerini ısrarla buradan tavsiye ediyoruz tüm halkımıza. Pazartesi günleri kapalıyız. Diğer müzelerin olduğu gibi şimdiden belirteyim. Diğer haftanın altı günü açığız. Burada görmüş olduğunuz yakışıklı Kepez Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü'nün çocukluğu ve o dönemine ait oyuncakları. E onun tabii geride kalmış olanları hepsi değil. E, Hakan Başkanımızın çocukluğuna ait ve dönem oyuncaklarını burada görüyorsunuz. Alt tarafta ahşap oyuncakları görüyoruz. Bu oyuncaklar bizim Antalya'mızın oyuncak ustalarından gelen oyuncaklar. Bizim müzemiz hem Antalya'nın hem de Türkiye'nin bütün oyuncak ustalarıyla da çalışan bir müze, atölye çalışmalarıyla da. O yüzden e, ahşaba ve ustalarımıza verdiğimiz değeri, bu gönülü, gönül bağını müzemizde bir vitrinle taçlandırdık. Burada gördüğünüz e, vitrindeki çocuklara bakın istiyorum. Bu çocuklar zamanında bu içinde bulunduğumuz müzenin koridorlarında koşuyorlardı. Bu ne demek? Burası elli altıda temeli atılan, altmış birde de üretime başlayan Antalya'nın dokuma iplik sanayisinin, yani turizmden önceki geçim kaynağı olan dokuma fabrikasının kreş binasıydı bu bina. Yani bu binaya, bu komplekse, bu dokuma iplik fabrikasına çalışmaya gelen işçiler burada mesaiye başlamadan önce çocuklarını bu binaya emanet eder, ebe, ele, ebelere, öğretmenlere, hemşirelere emanet eder, mesailerine öyle başlarlarmış. Ve çıkarken de çocuklar evlerine bu otobüslerle, servislerle giderlermiş. İşte bu hikayesiyle ve koridorlarında çocukların koştuğu bir binayı tekrardan çocuklara armağan etmemizle müzenin hem binası hem hikayesi hem de oluşumu tamamlanmış oluyor. Halkımız geldiklerinde bizim rehberlerimizle birlikte burada rehberli turlara katılacaklar. Saat başı turlar belli günlerde ve bu rehberlerin arasında bir kişi var. Onun da özel turları oluyor. Hakan Tütüncü. Kendisi rehberlik yapıp belli günlerde, belli saatlerde halkı müzeyi gezdiriyor. Onun gözünden, onun dilinden müzeyi tanıyabiliyorsunuz. Bu, bunun için de bizim internet sitemizden rezervasyon alıp Hakan Bey'in turları kısıtlı sayıda insana açık. Rezervasyonla tüm halkımızı her hafta birer grup halinde gezdiriyoruz. Yani halk ziyaretinde mesela bir hafta önce geldi, bir hafta sonra tekrar geldi. Hiç görmediği şeyleri görecek. Çünkü sürekli yenilenen bir müzeyiz biz. O yüzden bir kere geldim bir daha da gitmeme gerek yok değil. Sürekli ara ara uğrarlarsa her an yeniliklerle karşılaşabilirler. Bu efemera bizim için müzecilikte adına efemera deniyor. Efemera bizim için çok önemli. Yani sadece oyuncağa, objeye değil, onun hatıralara dokunduğu anı, anı da biz yakalıyoruz. Ve müzecilikte bunu da vermek çok çok önemli. Ziyaretçiler eski fotoğraflarla ve oyuncaklarla aynı oyuncakla oynayan çocuğu görünce çok duygulanıyorlar. Keşke diyorlar o döneme de dönebilsek diyen de var. Keşke biz de oyuncaklarımızı atmasaydık diyen de var. Ama bu müzede altı yaşında çocuk da var, altmış yaşında çocuk da. Bu çatı altında herkes çocuk. Yani bunları görseniz o insanların ilk yüzlerindeki tepkileri, onlar vitrinleri izliyor, biz onları izliyoruz. O kadar mutlu oluyoruz ki onların mutluluklarını gördükçe e, bekliyoruz diyoruz. E, mesela bu oyuncaklar İkinci Dünya Savaşı'nda ve Ailelerini kaybeden, kocalarını kaybeden kadınların kendi geçimlerini sağlamak için evde kalıplarını hazırlayarak döktükleri askerler bunlar. Ve yüzlerindeki ifadelere baktığınızda biraz karikatüristiktir. Bunların da böyle yüzlerinin olmasının sebebi yapamadıklarından değil, bunları boyayanların o kadınların çocukları olduklarından. Çocuklar boyamışlar bunları. O yüzden biraz çocuksu bir duruşu var. Hikayesiyle çok hüzünlü ama Oyuncak Müzesi için değerli bir parça bunlar da, kurşun askerler. Çocuklarımıza biz burada masal günleri düzenliyoruz. Çocuklarımız burada görmüş olduğunuz gibi ninemizden masallar dinliyorlar. Burada puflarımız oluyor. Müzeci arkadaşlar, müze uzmanlarımız onlara masallar, Türk masalları anlatıyorlar.
Sonra da aferin derim. Neden mi? Neden mi aferin diyorum? E büyüklerin sözünü dinleyip yataktan çıkmadıkları için. Yatakta dinlenerek hem daha çabuk iyileşirler, hem de dolaşıp hastalıklarını başkalarına bulaştırmazlar.
Yani çocukla ilgili, oyuncakla ilgili her şeyi burada görüyorsunuz. Sadece burada gördükleriniz değil, vitrin üstlerinde, tavan aralarında her yer bizim için vitrin, her yer bizim için müze. O yüzden buraya geldiklerinde ziyaretçilerimize önerim sadece vitrinlere değil her yere baksınlar. üç yüz altmış derece bir görüş istiyoruz buradan. Bunların hepsi gerçektir. Yani bunlar gerçek bir geminin dümeni. Burada çocuklar geldiğinde bir gemi kullanacaklar. Bir gemi pusulası, telgrafı var. Burada Antalya'nın su altı arkeolojisi var. Yani Antalya'nın batıkları, kendi açıklarında bulunan batıkları, en kadim oyuncakları var. Bunlar nedir? Bunlar bizim dioramalarımız. Bunlardan müzemizde çokça var. Burada inşaat araçlarını görüyorsunuz, kepçeleri görüyorsunuz. Burada çocuğun eline verdiğinizde bu kepçeyi, traktörü ne yapıyor çocuk? Halının deseninde sürerken bir inşaat arazisinde sürdüğünü hayal ediyor. İşte burada biz çocukların hayallerini gerçeğe döktük. Bunları yaptık. Çocuk geldiğinde bu oyuncaklarla neyi hayal ediyorsa bunu da onu görecek.
En sevdiğin oyuncağını söyle mesela.
Ee, yani kamyondur. Kamyon.
Kamyon. Ne yapıyorsun kamyonla? Nasıl oyun oynuyorsun?
Yani tasasında bir toprak tutuyor.
Toprak döküyorsun. Aferin sana.
Aynı zamanda müze açıldıktan sonra biz bağış da almaya başladık. Müzelik eserleri müzemizde sergiliyoruz. Yanlarına kişilerin ve bağışçıların isimlerini vererek onların hem müzemizin ailesine birlikte katkılarından dolayı onur ediyoruz. Sonsuza kadar isimleri müzemizle birlikte yaşıyorlar. Hem de müzemizin ailesine katılıp fahri bir müzeci oluyorlar. Peki diyelim ki getirdiği, bağışçının getirdiği eser müzelik bir eser değil, yeni bir oyuncak. O oyuncağı biz ne yapıyoruz? Dün aldığınız oyuncağı da bugün getirebilirsiniz. O oyuncaktan çocuğunuz sıkıldıysa ve eğer bir çekmecede bekliyorsa biz diyoruz ki bu oyuncaklar çocuklarla birlikte değerli. Yani bir oyuncağa çocuğun parmak izi değiyorsa o oyuncak asıl kıymetli oluyor. Yoksa o çekmecedeki bir objeden hiçbir farkı yok. Her zaman sizleri, halkımızı ve tüm izleyenleri müzemize bekliyoruz.